Günaydın örümcek kız. Günaydın oğlum. Günaydın babacığım.
Günaydın aşkım.
Örümcek kız, bana bir kahvaltı hazırlar mısın? Şimdi çay dükkanını açmaya gidiyorum.
Tamam aşkım, hazırlıyorum.
Oğlum sen kahvaltını yaptın mı bakalım? Evet babacığım, yaptım. Aferin sana.
Buyur aşkım.
Teşekkür ederim örümcek kız. Çok lezzetli olmuş, eline sağlık.
Aşkım ne demek, ne kadar hızlı yedin öyle.
Çok acıkmışım örümcek kız, ne yapayım? Ben şimdi çay dükkanını açmaya gidiyorum. Hadi görüşürüz. Görüşürüz baba.
Görüşürüz aşkım.
Ah, kapı çalıyor, ne oluyor be? Kim o?
Ben geldim.
Tarık, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne için geldin kardeşim, ne oldu?
<laughs> Benimle birlikte cezalı XOX oynar mısın?
Cezalı XOX mi? Tarık, hatırlıyorsun ki cezalı XOX'te seni yenmiştim.
Bu sefer yenemeyeceksin.
Neden?
Çünkü bu sefer ceza ve ödülümüz çok farklı bir şey olacak.
Çok farklı bir şey mi? Merak ettim Tarık. Hadi gel oynayalım o zaman.
X mi olacaksın yoksa O mu?
Ben X olacağım Tarık. İlk başta X olmak istiyorum. Hadi bakalım X'i alalım.
Tamam, bana da O'yu ver.
Tarık, cezalar ve ödüller nerede? Boş yere mi oynayacağız?
Kardeşim kazanan köle.
Dur Tarık, yanlış söyledin. Kazanan kral.
Ha, aynen kazanan kral, kaybeden de köle olacak 5 dakikalığına.
Oo, Tarık'ı 5 dakikalığına kölem yaptığımı düşünsenize, süper olurdu.
Bir de Ferited'i kölem yaptığımı düşünsenize.
Tarık inşallah seni kölem yapacağım.
Hayır, ben seni yapacağım.
Hadi Tarık, oyuna başlayalım. Kim kimi yapıyor görelim. Ben X'i buraya koydum.
Tamam, ben de O'yu böyle koydum.
Ben X'i böyle koydum.
Ben de O'yu buraya koyuyorum ve önünü kapatıyorum.
Demek ki önümü kapatırsın he Tarık. Hadi o zaman şimdi kapat.
Eyvah, ne yapacağım ben şimdi?
Burayı kapatırsan ben buraya koyarım. Sen buraya kapatırsan ben de buraya koyarım. Kaybettin.
Dur bir şansımı deneyeceğim. Ben O'yu böyle koyuyorum.
Tamam Tarık, ben de X'i böyle koyuyorum ve üçlü yaparak kazanıyorum.
Ne yani, ben şimdi köle mi olacağım 5 dakikalığına?
Evet Tarık, 5 dakikalığına kölem olacaksın.
Hayır. Aa, sırtım acıyor.
Yapacak bir şey yok Tarık, sen benim kölem değil misin?
Evet kölenim.
Bundan sonra benimle padişahım diye konuşacaksın, tamam mı?
Tamam padişahım.
Sen benim neyim oluyorsun?
Ben sizin köleniz oluyorum.
Aferin, ben senin neyin oluyorum?
Kralım.
Hayır, padişahın oluyorum, padişahın. Şimdi köy meydana gidiyoruz.
Efendim köyün meydanına gitmesek olur mu?
Benim emirlerime itaat etmek zorundasın. Bana karşı mı geliyorsun?
Tamam efendim, özür dilerim.
Şimdi git bakalım köyün meydanına, birazcık turlayalım, piyasa yapalım. Oo, köyün meydanı ne doluymuş böyle ya. Merhaba köylüler.
Tarık'a bak. <laughs> Tarık abi köpek olmuş.
Ne gülüyorsunuz? Gülmeyin, gülmeyin, benimle dalga geçmeyin.
Sus bakayım köle. Seninle birlikte şimdi köyü turlayacağız.
Yeter artık padişahım. Şerefim o 10 kuruşluk oldu. Adamlığım gitti. Lütfen bana bunu yapmayın.
Üzgünüm Tarık, sen benim artık kölemsin. Bunu sana yapacağım.
Tamam, 5 dakika doldu.
Aa, doldu mu? Tamam Tarık. Evet, artık sen benim kölem değilsin.
Allah seni bildiği gibi yapsın. Sen benim kölem olsan var ya, ben şimdi seni çok rezil edeceğim.
<laughs> Sen beni bu X oyununda yenebilirsen Tarık, rezil edersin.
Tamam hadi gel oynayalım. Şimdi X benim, sen de O'sun.
Tamam Tarık.
X'i koydum.
Ben de O'yu şöyle koydum.
Ben de böyle koydum.
Akıllı Tarık seni. Ben de böyle koydum.
Benim önümü kapatma.
Niye kapatmayayım Tarık? Niye sinirleniyorsun?
Ben de X'i böyle koydum.
Ben ne yapacağım? Ben de O'yu böyle koydum.
<laughs> X'i böyle koyuyorum ve üçlü yapıyorum.
Hayır, görmedim. Tekrar alalım Tarık, yalvarıyorum.
Hayır, artık benim kölemsin. Oyunu ben kazandım. 5 dakikalığına şimdi sana cehennemi yaşatacağım.
Hayır Tarık, lütfen bana bunu yapma lütfen.
Gel şimdi benimle sen, gel gel. Evet sayın seyirciler, Eşek Ferit'in komik programına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Ferited size komiklikler yapacak. Evet Ferited, başla bakalım.
Neyi başlayayım?
Eşek sesi çıkart.
Ama kralım lütfen.
Mazeret istemiyorum.
Tamam, çıkartıyorum. A, I, A, I, A, A, A.
<laughs>
<laughs> Çok komik.
Ferit'e bak, eşek olmuş.
Ne yaptın bana Tarık, ne yaptın?
Devam et, şimdi inek sesi çıkart.
Tarık lütfen.
Tarık mı? Affedersin, duyamadım.
Kralım tamam tamam. Mö, mö, mö.
<laughs>
<laughs>
5 dakika doldu Tarık, 5 dakika doldu.
Evet arkadaşlar, gösterimizin sonuna geldik. Katılan herkese teşekkür ederim.
Çok güzeldi, çok güzeldi. Bir daha istiyoruz.
Bir daha istiyormuş bir de. Dön de kendinle alay et. Yürü Tarık, gidiyoruz.
Aha, nasıl rezil ettim seni? Nasıl rezil ettim?
Sus Tarık ya, sus ya. Ben bir daha köyün meydana nasıl gideceğim arkadaşlar? Bütün köylüler beni eşek Ferited diye biliyor.
Eşek Ferited, eşek Ferited.
Hiç komik değil Tarık, hiç komik değil.
Bence komik. Aa!
Bu sefer XOX'i daha da büyütüyorum Tarık.
Daha da büyütüyor musun? O nasıl ya?
Bak izle şimdi. Daha büyük bir alanda XOX oynayacağız. Bakalım şimdi beni yenebilecek misin? Bu sefer zekanı zorlaman lazım beni yenmek için.
Hiç sıkıntı değil, yenerim.
Tamam Tarık, ben o oyun ve O'yu şuraya koyuyorum ve başlıyoruz. Gene üçlü yapan kazanır.
Tamam, anne eksi şuraya koyuyorum.
Sen öyle koydun, ben de böyle koyuyorum.
Ben de senin önünü kapatıyorum.
Benim önümü kapatırsın he. Ben de böyle koyuyorum.
Ben de senin önünü kapatıyorum.
Ne yapacağım ben? Böyle koyuyorum.
Önünü kapattım.
Ne yapacağım ben şimdi? Dur bakayım. Aha! Ben de O'yu böyle koyup üçlü yapıyorum.
Hayır!
Ha ha ha! Tarık ne oldu he? Ne oldu?
Nasıl olabilir ya? Görmedim.
Göremezsin Tarık tabii ki de. Sen buraya X koysaydın dörtlü yapıyordun, gene üçlü yapıyordun buradan. Buraya X koysan yapıyordun ama ben buradan üçlü yaptım arkadaşlar. <laughs> Ve Tarık'ı yendim.
Ne yani, ben şimdi ne oluyorum?
Tarık sen benim affedersin ama 5 dakikalığına kölem oluyorsun. Gel bakalım benimle.
Yapma bana bunu.
Yapacağım yapacağım, gel gel.
Vay be, sana kral demek zorunda değilim ve benim üstüme binmedin. Çok şaşırdım. Herhalde beni kölen yapmayacaksın.
Hayır Tarık, sen benim hala kölemsin ama birazcık senin ne bileyim saygılı davranmanı istemiyorum. Arkadaş gibi olalım.
Vay be, böyle kral olmaz olsun kardeşim. Ben böyle kralın alnından öperim.
Ama yine de benim emirlerime itaat edeceksin, tamam mı?
Tamam, sıkıntı yok kralım ya. Ben rahatım şu anda yani.
Bana kralım demene gerek yok. Bana kanka diyebilirsin. Ben çok mantıklı ve anlayışlı bir kralım.
Nereye geldik kanka?
Nereye geldik kanka biliyor musun? Boksör Mehmet'in yanına. Mehmet ne yapıyorsun?
Durun. Ah ah ah.
Ah, yumruk atıyorum. Adama bak, makine gibi.
Aynen öyle Tarık. Mehmet şuna yumruk atmayı bırak da bizimle ilgilen.
Ne oldu, ne için geldi yanıma Ferited?
Ya uzun zamandır görüşemedik, öyle hal hatır sormaya geldim ya.
He, sağ ol.
Bakıyorum da bayağı bir gelişme sağlamışsın. Kasların bayağı da büyümüş.
Benim adım Boksör Mehmet.
Biliyorum canım zaten boksör Mehmet olduğunu. Kum torbası fazla eskimemiş mi sence?
Biraz eskidi aslında, yenisini almam lazım.
Aynen, ben bunu alayım en iyisi. Ben bunu ikinci el pazarında okuturum. Şöyle tamam.
Bana yoksa yeni bir kum torbası mı hediye edeceksin?
Aynen öyle Mehmetciğim.
Vay be, ne kadar iyilikseversin be kralım be. Senin gibi krallara ihtiyacımız var.
Aynen öyle Tarık. Hadi geç bakalım Tarık.
Ha, anlamadım.
Yani şuraya geçsene.
Niye oraya geçeyim?
Sen geç.
Kralım ama...
Geçer misin Tarık? Lütfen, ben kralım. Benim emirlerime itaat edeceksin demiştim.
Ama tamam, geçiyorum. Kum torbası bu mu?
Evet bu Mehmet.
Yapma bana bunu.
Ben kral değil miyim Tarık? Emirlerime itaat et.
Adamsın Ferited. Uzun zamandır böyle kaliteli bir kum torbasına ihtiyacım vardı.
Biliyorum Mehmet, senin işin de zor kardeşim. Sürekli yumruk atıyorsun bir şeylere. Sana kum torbası da dayanmıyor. Baksana paramparça olmuş. Buna istediğin kadar yumruk atabilirsin Mehmet. Buna yemeğini suyunu verdiğin sürece yenileniyor.
Adamsın.
Hadi çalışmaya başla, ben seni fazla rahatsız etmeyeyim.
Oh, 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 olamaz, vurma. Süper bir kum torbası.
<laughs>
Hayır, oh, vurma abi, vurma.
Evet arkadaşlar, Tarık gününü gördü. Ne oldu Tarık? Bak böyle yapılır işte, gördün mü? Her neyse benim canım güzel ailem, bir güzel videonun daha sonuna gelelim. Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sağda ve solda iki tane video var. O iki video lütfen tıklayın arkadaşlar. Videonun ortasında iki tane video çıktı arkadaşlar. O iki video lütfen şu anda tıklıyorsunuz. Tıkla tıkla tıkla. Hepinizi yorumda kalp bırakıyorum. Kanalıma abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.